Söküp atamadı.
Yeter artık, istemiyorum. Kaç kere kırılır ulan bir kalp?
Ne kadar değişirsen değiş, nerede mutlu olduysan hep oraya çevirirsin kafanı.
İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Kaybedenler Kulübü burası. Aşık olmak anlık bir şey. Birden her şeyin çok parlak göründüğü,
Saka yine yere bıraktı kendini değerli izleyiciler. Sakatlığı devam ediyor. Sıkıntısı sürüyor Saka'nın.
Sorun nedir diye sordum. Artık seni istemiyorlar. Neden? Olduğun kişi yüzünden Kevin. Çok sessizmişsin. Seninle iletişim kuramadıklarını ve senin çok zor biri olduğunu düşünüyorlar.
Eden Hazard depresyona girdi. Çünkü birçok şey olabilecekken birçok şey olamadı. En mutlu günü yalnızca on bir gün önceydi. Liverpool'un golcüsü Diogo Jota trafik kazasında hayatını kaybetti.
Ama ya beni Afrika'ya geri yollarlarsa, ya başaramadığımı söylerlerse, ya bu sakatlık yüzünden kariyerim başlamadan biterse, o gün soyunma odasına döndüğümde hayatımda hiç ağlamadığım kadar ağladığımı hatırlıyorum.
Bazı erkekler geç olgunlaşır. Ta ki hayatlarının anlamını oluşturan şeyi kaybettikleri ya da kaybetmek üzere oldukları ana kadar.
The eyes, Chico. They never lie.
Telefonlarım çalmıyor Muhammed.
Niye?
Bakıyorum şöyle bazen rehbere, mesaja. Gerçi rahatsız etme modunda da. Girdiğim zaman böyle bakıyorum iki üç arama falan.
Hele bir destur aslanım, o bohça dörde katlanır. Reste rest benim elimde Hacı Bekir lokumları. Sipariş ettim ölümü kendime gecikmesin diye. Mermiler temiz mi? Mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Geçmişin çok karanlık. Daha doğrusu karışık. Hala geçmişin izlerini taşıyorsun ve bu geleceğini etkiliyor.
Geleceğim de karanlık yani.